Ey güzel arkadaşım, ne yani kolay mı olacak sandın? Hayır, tabii ki kolay olmayacak. Kimse sana kolay olacak demedi. Aksine zorlandığımız, yere düştüğümüz noktalar olacak. Ama asla mücadeleyi bırakmayacaksın. Sonuna kadar mücadele edenler o gittiler işte o istedikleri üniversitelere. Sen yeter ki sonuna kadar mücadele et. Sen yeter ki günü gününe atlamadan zıplamadan devam etmeye çalış. İlla ki bir gün kaçırdığın gün olacak ama ertesi gün onun telafisini yapacaksın. Yedinci gündeyiz, ilk haftayı tamamlıyoruz. Kolay değildir yedinci güne kadar gelmek. Hatta ilk yediye geldiğin için tebrikleri de hak ettin. Alkışları da hak ettin. Gerçekten hak ettin güzel arkadaşım. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım. Çok sevilmeyen bir konu. EKOK EBOB. Gönder, gönder gelsin. Gerçi bu kısmı yapılabiliyor. O yüzden seviliyor ama problemler kısmı hep can yakmıştır. Burayı ne kadar iyi anlarsak problemde de o kadar rahat edeceğiz birlikte. Bugün ne yapacağız birlikte? Şöyle bir bakıyorum, on tane sorumuz var. Bazı ispatlarımız var. Dedik ya hep tanımlarla, kavramlarla, ispatlarla devam ettik rehber matematikte. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Kolay diyebileceğimiz bir nokta asal çarpanları ayırma. Birden büyük her doğal sayı asal çarpanları şeklinde yazılabilir. Asal çarpanlarına ayrılarak yazılabilir. Asal sayılardan bahsetmiştik. Örneğin bir tane A sayısı varsa X, Y, Z de asal sayılarsa biz onu A, X üssü A, Y üssü B, Z üssü C şeklinde asal çarpanlarına ayırıp yazabiliyoruz. Misal üç yüz sayısını asal çarpanlarına ayırıp yazar mısın hocam bana dediğinde yazarım tabii ki. Hani normal şartlarda şöyle yapıyorduk daha önceden, hatırlıyor musun? Hocam ikiye bölüyorum işte yüz elli çıkıyor hocam, ikiye bölüyorum yetmiş beş çıkıyor hocam. üçe bölüyorum yirmi beş çıkıyor, beşe bölüyorum beş çıkıyor, bir daha beşe bölüyorum bitiyor işte burası. Ama ben öyle yapmıyorum. <laughs> Aslında yaptım bile ama. Şöyle yapmak daha hızlı artık arkadaşlar. üç çarpı yüz müdür? üç çarpı on çarpı on mudur? Evet hocam. üç çarpı on dediğin şey iki çarpı beş yine iki çarpı beş midir? Evet. Kaç tane iki var? iki tane iki var. O zaman iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri iki yazıyorum, olayı bitiriyorum. Tamam mıdır? Buradaki mantığın aynısıdır. Öyle farklı bir durum değildir aslında. Şöyle çok az uzaklaşacağım. Tekrar zoomlayacağım. Şöyle bir zoom bize yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle kaydırdım, tamamdır. A, B, C sıfırdan ve birbirlerinden farklı doğal sayılar olmak üzere. A sayısı büyük A sayısı iki üzeri A, üç üzeri B, beş üzeri C. Sayısı üç basamaklı bir sayı olduğuna göre A artı B artı C toplamı en fazla kaçtır? A üç basamaklı sayı çok kolay hocam. Yaparız dediğini duyar gibiyim. Hatta burada A B C'nin en fazla çıkması için kuvveti en az olan sayının daha büyük olması gerekiyor. Yani A kuvveti B kuvvetinden, B kuvveti de C kuvvetinden büyük olursa A artı B C toplamı en fazla çıkar. Nereden bildin hocam bunun böyle olacağını? Baksana en küçük çarpan kimde? ikide. Ne kadar çok iki atabilirim içerisine düşünsene, bir sürü iki atabilirim. Daha az üç atabilirim, daha az beş atabilirim ama ikiden daha fazla atarım. O zaman fazla atabileceğimden fazla alırım yanıma. Tamam mıyız?
Şimdi diyorum ki ben de biz A'dan olabildiğince çok alalım. Ben direkt üç taneyle başlıyorum. Mesela iki üzeri üç. üç çarpı beş. Hani misal B'yi de C'yi de bir seçtik. Burada deneme yanılma yapacak başka bir şey yok. sekiz ile çarptım. Oo, üç basamaklı daha çok sayı elde ederim ben. dört verdim. iki üzeri dört on altıdır. üç çarpı beş. Bak yolum açık, görüyorum ben. Oo diyorum, kafam rahat. Veririm beş. Bunları olabildiğince bir veririm. Nasıl bir mi veririm? Sıfırdan ve birbirinden farklı diyor. He, o zaman buradan başlamayacağız hocam. Ya buradan başlarsan soru uzuyor. Sıfırdan ve birbirinden farklılarsa yapılacak en güzel yöntem şudur. C'ye bir vereceksin. B'ye iki vereceksin. Emin misin? Çünkü beşin karesi yirmi beştir. üçün karesi dokuzdur. O yüzden buraya iki vereceğiz. Tamam. O zaman bu şekilde ilerleyeceğiz. Hadi gel bakalım. iki üzeri A çarpı üç üzeri iki aldık. Doğru mudur? üç üzeri iki aldık. Bir de çarpı beş üzeri bir aldık. iki üzeri A'yı bilmiyorum ama dokuz kere beşin kırk beş olduğunu biliyorum. Öyle bir sayıyla çarpayım ki ben üç basamaklı bir sayıyı geçmeyeyim. Bakın soru nasıl daha kolay oldu. Yoksa böyle yapsaydım dene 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 çıkamayacaktık işin içerisinden. Ben A'yı dört'e aldığımı kabul edeyim yine. on altı çarpı kırk beşi bir deneyelim gel kenarda. Acaba bu sağlıyor mu yoksa üç basamaklı sayıları geçtik mi? altı kere beş otuz. Elde var üç. dört kere altı yirmi dört. iki yüz yetmiş. Bir de kırk beşi bir ile çarptım geldim. Bir şey değişmedi. Topladık. sıfır, iki, altı, yedi. yedi yüz yirmi. Süper. Demek ki daha bir hakkım var gibi daha duruyor değil mi? A'ya beş yazdım. A'ya beş yazınca iki üzeri beş oldu. iki üzeri beş otuz iki oldu. otuz iki çarpı kırk beş diyeceğiz. Yani kırk beş çarpı otuz ikiyi de bulsam aynı sonuca götürecek zaten. iki kere beş on, sekiz, bir de elde dokuz. üç kere beş on beş, üç kere dört on iki, bir de elde on üç. sıfır, dört. Aa, üç basamaklıyı geçtik, dört basamaklı oldu. Demek ki A'yı kaç alacağım? dört alabileceğim maksimum. O zaman benim diyeceğim sonuç şudur. A dörttür, B ikidir, C de birdir. Nereden başladığın çok önemlidir. Toplam kaçtır? yedidir. Bakın hiçbir soru tesadüfi değildir. Bu sorularda öyle tesadüfi sayı verdim, tutturdum olayı yok. Verirken mantıklı vereceğiz. Yoksa deneye deneye bulursun elbet. O ayrı mevzu. Geldim EBOB'a. EBOB nedir arkadaşlar? Tanım her şeydir. Evde hanımı matematikte tanımı asla unutmayacaksın. İki ya da daha fazla doğal sayıyı tam bölen en büyük doğal sayılara bu sayıların EBOB'u denir. EBOB şöyle gösterilir. A ve B sayılarının EBOB'unu yazarken EBOB yazıyorsun, parantez açıyorsun. Biz A ve B sayılarının EBOB'unu buluyoruz kardeşim, haberin olsun diyoruz. Buraya da çıkan sonucu yazıyoruz. Peki verilen iki tane sayı olsun. EBOB nasıl bulunur? İlla ki hatırlıyorsundur ortaokul bilgini. Ne yapıyorduk hocam? otuz altıyı yazıyorduk, elli dördü yazıyorduk. Yan yana asal çarpanlarını ayırıyorduk. Ayırırken EBOB'da ortak elemanları seçiyorduk. Bak şimdi.
ikiye böldüm. Bakayım bölünüyor mu? iki kere on sekiz bölündü. ikiye böldüm yirmi yedi. Hocam niye ikiden başladın? Zaten başlayacağın sayı iki, üç, beş, yedi asal sayılara böleceğiz. Hem de sırayla böleceğiz. Bakın ikisini birden böldüğü için ne yapıyorum? ikiyi işaretliyorum. Şimdi geldim hala ikiye bölünen var. Bölünen bitmeden geçmek yok. dokuza yirmi yedi. Geldim artık ikiye bölünen kalmadı. üçe böldüm ki oba artık ikisi birden bölündü. üçe bölündü, ikisi birden bölündü. Şu kaldı. biri bölündü, bu kaldı. Ben artık şunu yazabilirim. Derim ki biz EBOB bulduk. Kimle kimin EBOB'unu bulduk hocam? otuz altı ile elli dört'ün. Cevap ne çıktı hocam? iki çarpı üçün karesi. iki çarpı dokuz. iki kere dokuz nedir? on sekizdir. on sekiz sayısı otuz altıyı ve elli dörtü bölen en büyük sayıdır. Bizim bu işimize yarıyor zaten. Buradaki kesir çizgisi nedense çıkmamış. Hazır görmüşken yukarıya doğru götürelim. Geldim ekok bilgilerine arkadaşlar. Şimdi gelin birlikte ekok değerlerini hesaplayalım ama önce hep dediğimiz gibi tanım, tanım, tanım. İki ya da daha fazla doğal sayının tam katı olan en küçük doğal sayı. Şimdi sen burada en küçük lafını görünce aa küçücük bir sayı. Hayır. İkisinin de katı olan, yani ikisinden de büyük bir sayıdan bahsediyorum. Bu sayıların ekoku denir. He, A ve B gibi sayı var. Bu A ve B gibi sayıdan daha büyük olacak ekok A B. Doğru mudur? Doğrudur. Misal üç ve dördün ekoku nedir? Bu ikisinin buluştuğu ilk sayı on ikidir. İkisinin de tam katıdır. Ve en küçüğüdür. O yüzden öyle diyoruz. En küçük ortak katlarıdır. Halbuki sayılardan büyük. Bunu anladın. Hatta bu sonucu da çıkarabilirsin artık. Biz EBOB A B'yi bulduğumuzda, ekok A B'yi bulduğumuzda ne olacaktır illaki? Küçük olacaktır. Hatta küçük eşit diyelim. Eşit olduğu durumlar olacaktır çünkü illaki. Şimdi geldim burada ekok bulacağım. Yine aynı taktikle bulacağım ben burada. on iki, on sekiz, yirmi. Geldim bu asal sayılar çarpan şeyini geçtim. ikiye böldüm altı çıktı. ikiye böldüm dokuz çıktı. ikiye böldüm on çıktı. ikiye böldüm üç çıktı. Bölünmedi, dokuz düştü. ikiye böldüm beş geldi. üçe bölünen var bir, üç, beş yazdım. üçe böldüm bir, beş geldi. beşe böldüm bir geldi. Ve yazarken şöyle yazacaksın. Diyeceksin ki hocam ben ekok buldum. Kimin ekokunu buldun? on ikinin, on sekizin, yirminin ekokunu buldum. Ne çıktı? ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beş çıktı. Vurduk mu cevabı vurduk. Çıktı mı cevap çıktı. Gelsin şimdi her test kitabında yer alacak bir soru tarzına. Beşinci sorumuzda devam ediyorum yola. A sayısı belli, B sayısı belli. Ben ekok bölü EBOB A B'yi arıyorum. Anlaştık mı bu konuda? Anlaştık hocam. Ne yapacağız peki hocam? Yapalım hemen. Şimdi ben burada A sayısını üç üzeri üç, beş üzeri beş, yedi üzeri iki bulurken, A sayısını üç üzeri beş, beş üzeri dört, yedi üzeri üç bulurken ekoklarını bulacaksam. Ekok ne demekti? Ortak çarpanların en büyüğü demekti. Ortak çarpan diyorum. Çarpanların en büyüğü demekti. Şimdi buradan üçü alacağım. Baktım aynısından aşağıda da var. O zaman kimi seçeceğim? Ekok'ta büyüğü seçiyorsun. Kaç seçtim? üç üzeri beş seçtim.
beş burada da var, burada da var. Kimi seçeceğim? Büyük olanı seçeceğim. beş üzeri beş. yedi üzeri iki burada da var, burada da var. Kimi seçeceğim? Büyük olanı seçeceğim. Bakın ekokları bulundu. Geldim EBOB A B'yi bulmaya. EBOB A B'de ne yapacağız hocam? Hemen sildim, temizledim buraları. Tertemiz ettik. EBOB A B nedir? Düşünüyorum şimdi. EBOB demek ortak bölen demek. İkisinde de üç var, ikisinde de beş var, ikisinde de değeri var. He, o zaman yine hepsini alacağız. Ama onların en küçüğünü alıyorum. Bak ortak küçük olanı seçiyorum, üç üzeri üç. Ortak beş üzeri dördü seçiyorum. Anlaştık mı? Ortak yedi üzeri ikiyi seçiyorum. Anlaştık mı? üç üzeri beşi üç üzeri beş üçe böldüğünde üstleri çıkardım birbirinden, üç üzeri iki kaldı. Böldüm beş kaldı. Böldüm yedi kaldı. Bakın üç kere üç dokuz. beş kere yedi otuz beş. beş kere dokuz kırk beşin beşi elde var dört. üç kere dokuz yirmi yedi. dört daha üç yüz on beş aranan cevap olacaktır. Buraya kadar galiba bir problem yaşamadık. Bakalım altıncı sorudan itibaren ilk defa EKOK EBOB'un gerçek soruları gelmeye başladı bu dakikadan sonra. Gerçek EKOK EBOB sorularını çözmeye başladık şu an itibariyle, tamam mı? Şöyle yapsam daha şık duracak gibi. Ha? A ve B pozitif tam sayıları için A bölü B. EBOB X, Y, X, Y olmayacak tabi bunlar. Yukarıdaki nasıl başlarsa öyle gitmesi lazımdı. Senin elindeki kağıtta muhtemelen düzeltmiş olabilirim. EBOB A B artı EKOK A B'nin cevabı yetmiş yediymiş. Buna göre A artı A kaçtır? Arkadaşlar ilk defa veriyorum bu bilgiyi ama oran orantı da üstüne basa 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 anlatacağım. Şimdiden anlatmakta fayda var. A bölü B gibi iki ifade varsa ve buradaki ifadeler sadeleştirmiş, sadeyse artık herkes karşısındakinin katına eşittir. Ne demek hocam bu? Şu demek. Geliyor gelmekte olan. A dediğin sayı aslında iki çarpı x gibi bir sayıya eşit. B dediğin sayı da aslında üç çarpı x gibi bir sayıya eşit. Bak gerçekten göstereyim. A bölü B ifadesi herkes karşısındakinin katına eşit. Bu iki x'e bu üç x'e eşitse bu x'ler çarpım durumunda olduğu için sadeleşir. Cevap iki bölü üç kalır mı? Tam da benim aradığım şey, evet kalır hocam. Demek ki A sayısı iki çarpı x gibi bir sayı. B sayısı da üç çarpı x gibi bir sayı. Hemen buradan neyi söyleyebilirsin bana? Hocam dersin ki EBOB'unu buldum. Ben bu sayıların EBOB'unu buldum hocam. Bariz bir şekilde bu sayıların EBOB'u ne çıkacaktır? Ortak çarpan. Kim ortak çarpan? X. Bitti. Hocam biz bu sayıların ekokunu da buluruz. Peki A B'nin ekokunu yazarken ne yapıyorduk? Va önce bak mesela silelim bu sarıları. Siliyorum bak en baştan anlatıyorum. Lütfen dikkatle dinle. İkisinin varsa ortak, değilse başladım iki. İkisinde de ortak mı? Değil. Ortak olmayanlardan bir tanesini aldım. üç sadece burada var. Fark eder mi? Fark etmez. üçü de aldım. X hem burada var hem burada var. En küçük olanını alacağız. E pardon, en büyük olanını alacağız ekokta. İkisinin de üstünde bir olduğu için sadece X almam yeterlidir. O zaman burası ne geldi? altı x geldi.
EBOB geldi. X olarak geldi. EKOK geldi. altı x olarak geldi. Kaça eşit? yetmiş yediye. yedi x eğer yetmiş yedi ise x'in cevabı ne olacaktır? on bir olacaktır. Biz x, x ne ya? X, ha, x'i bulduk. Soru benden A'yı istiyor. Bak x'ler y'ler kafalar karıştı tabii ki. Biz A'yı arıyorduk. iki çarpı on birden cevap ne geldi? yirmi iki. O zaman diyorum ki A sayısı yirmi ikidir dedim. Vurdum cevabı ve ilk sayfada sona geldim. Şimdi ekok, EBOB deyip geçmekle olmuyor. Tanımları vermekle yetmiyor. Bir de onun özelliklerini bilmek gerekiyor. Şimdi seninle birlikte hem ispat yapalım hem özelliklerine bakalım. İyice kavrayalım şu ekok, EBOB olayını. A ve B aralarında asal iki sayıysa ekok A B A çarpı B'ye eşittir. Aralarında asal iki sayı. Yani A sayısı aralarında asal. B sayısı on iki olsun. beş ile on iki aralarında asal mı asal? Halbuki on iki asal bir sayı değil. Ama ekoku yazarken biz A B'de şöyle yapmayacağız mı? Gel bak beş ile on ikiye bakıyorum. Hocam ikiye bölünen var mı? Var. beşe altı. ikiye bölünen var mı? Var. beşe üç. Uzattım şunu. üçe bölünen var mı? Var. beşe bir. beşe bölünen var mı? Var. Ya arkadaş burası on iki, burası beş. beş çarpı on iki geliyor yine. Bir şey değişti mi? Değişmedi. O zaman ekok A B neye eşitmiş? Eğer aralarında asal iki sayıdan bahsediyorsam A çarpı B'ye eşitmiş. Muazzam bir şey daha söyleyeceğim. Hatta bu bilgiye elinde kalem kağıt hemen sen de ekleme yapıyorsun. EBOB A B'nin de cevabı eğer sayılar aralarında asalsa birdir. Arkadaş aralarında asal sayıların ortak böleni olur mu hiç? Olmaz. Sadece ortak bölenleri birdir. İşte o yüzden ortak bölen EBOB ortak bölen demek bir yazdık. Tanımı bilirsen daha rahat edersin. Peki bir bilgi daha vereyim. EBOB A B çarpı ekok A B A çarpı B'ye eşittir. Mesela gerçekten yazalım. Örneğin az önceki örneğe benzer bir örnek yazıyorum. Bak izle beni. A dediğim sayı iki çarpı üç çarpı x'e, B dediğim sayı iki çarpı x'e eşit olsun. Biz EBOB bulmak istediğimizde ne yazacağız? Ortak bölen x yazacağız. Ekok bulmak istediğimizde ne yazacağız? üç çarpı iki çarpı x yazacağız. Az önce aynısını yaptım gördüm bak hatırla. altı x. So, şey ne diyor? Kural ne diyor? EBOB'la ekok'u çarp. EBOB'la ekok'u çarparsam eğer A çarpı B'ye eşit oluyor. Nasıl oluyor ya? Dur bakayım. üç x çarpı iki x. üç ile ikiyi çarptın altı. X ile x'i çarptın x kare. altıyı aşağıya yazdım. X ile x'i çarptım ne yaptı? X kare. Gördün mü eşitliği? Görmeden inanma. İspat her şeydir. İspat candır. Rehber matematikte de ispatsız asla diyoruz. Bir şeyi öğrenmek istiyorsan ispatıyla öğreneceksin. Harflerle ispatlarını yaptık. Şimdi vereceğim birkaç kural daha kaldı. Onları da hızlıca anlattıktan sonra bu kuralları kullanacağımız sorulara geçeceğiz. Ardışık iki tam sayının EBOB'u kaçtır? Ardışık iki tane tam sayı yazalım. beş ve altı. Hocam ortak böleni yoktur ki ardışık sayıların. Yoksa EBOB birdir. Ardışık iki tek sayının EBOB'u beş, yedi ya da yedi, dokuz fark etmez. on üç. Ardışık iki tek sayı dedi on beş. Arkadaş ardışık tek sayıların ortak böleni birdir. Başka ortak bölen yok yine. Ardışık iki çift sayının <laughs> Konuşamadım. Ardışık iki çift sayının EBOB'u kaçtır? Hemen bakıyorum. Ardışık olacak. dört altıyı alabilirsin. Hiç fark etmez. on on ikiyi alabilirsin. Ama diyeceğin net bir şey var. Dersin ki ortak böleni ikidir. Dersin ki ortak böleni ikidir her daim. Başka da bir şey değildir. Bunlar net cevaplar. Bunlar direkt hiç öyle sayı vererek de yapılmadan yapılabilecek şeyler. Şimdi gelelim bak sorusuna. X ile Y aralarında asal sayılardır. Aralarında asal demek nasıl sayılar demek? Ortak böleni olmayan sayılar demektir. Aralarında asal sayıların EBOB'larını bana yaz desem, bakın sayı da vermiyorum. Kaç dersin? Bir dersin. Bana ekoklarını yaz desem A ile B'nin az önce ispatladık A çarpı B değil miydi? Ekok x, x virgül y x çarpı y eşittir. Bingo. Kesin doğru. Ya tanım öyle diyor. Tanım biliyoruz biz. Özellik biliyoruz biz. EBOB x kare y kare. Şimdi ben sayıların karesini aldığımda, A'nın karesini aldığımda, B'nin karesini aldığımda bunların ortak bölenleri oluşur mu? Yukarıdan mı bırakacaklar? Yok. O zaman ne olacak? Bunların ortak böleni birdir. Ortak başka bölenleri yoktur. Kapış? Gel. Ekok. X kare y kare. Ha, ekoklarını alacağız. Hocam sayıların kendisinin ekokları A çarpı B ise karelerini aldığında da ekokları A kare B kare olacak. Yani bundan daha mantıklı bir şey olabilir mi? Olamaz. bir, iki ve üç. Yani kısaca bu sorunun cevabı hepsi olarak gözüküyor. Yukarı doğru kaydırıyorum. Son üç soruma adım adım gidiyorum. Havalar da sıcak maşallah. Buram buram terliyoruz arkadaş ya. Sekizinci sorumuzla yolumuza devam ediyoruz. A ve B aralarında asal iki doğal sayı. Bak yine aynı büyük bombayı attık oraya. Aralarında asal sayıları gördüğün an EBOB'larına ne yazıyorduk arkadaş? Soru bana bunu yazmamı istiyor. Bir, ekoklarına ne yazıyorduk arkadaş A ile B arasında? Diyorduk ki A çarpı B. Bunları yazdım. Ekok A B'yi verdim yüz altmış sekiz. Ya sen büyük bombayı verdin bana. Büyük kuralı verdin bana. Bak A çarpı B yüz altmış sekiz. Bir de bunu verdim diyor. B kaçtır? He, burada duracağız. Şimdi normal kesirlerde toplama işlemi yapacağım. Kolay yoldan toplamayı hatırlıyorsan bak bu şekilde yapıyoruz. Bununla bunu çarpıyorum. A çarpı B artı diyorum yukarıdaki sayı on altı bölü B diyorum. Cevap kaça eşit? yirmi üçe eşit. Yetmez abi, bu böyle çözülmez. Bitmedi. Şöyle içler dışlar yapalım diyorum. B ile yirmi üçü çarptım. yirmi üç tane B. Karşıda A çarpı B artı on altı. Bakın burada çarpma işlemi var. A çarpı B yüz altmış sekiz. Şurası yüz altmış sekiz. yirmi üç tane B. sekiz altı dört. altı bir yedi bir de elde sekiz. yüz seksen dört müdür? seksen dörttür. B eşittir. Her tarafı yirmi üçe böldüğümde B sekiz gelir mi? Gelir. B kaçtır? E, B sekizdir. Oldu mu? Çok güzel bir soru. Harika bir soru. Kitapta çok benzeri var. Gidiyorsun bu soruyu parçalıyorsun. Parçala bu soruyu kitaptan. yedinci günümüzde. Geldim dokuzuncu soruya. Bu tam bir ekok ebob sorusu ya. Ekok ebob sorularının bence kralı bu. Çünkü mantığı burada yatıyor bu soruların. Bak bayılacaksın bu sorunun mantığına. A ve B birer doğal sayı. EBOB A B dört, EKOK A B yirmi dört.
Ne yapacağız? Bak aslında hemen bilgi yazabilirim sana. A ile B sayıları var. EBOB ne demek? Ortak çarpan demek. Yani dört çarpanı burada da var, burada da var. Süperiz. Ama biliyorum ki burada bir X gibi bir çarpan var, burada Y gibi bir çarpan var. Bunu ben ekleyeceğim. Çünkü sayılar birbirine eşit değil anladığım kadarıyla. Niye ekokları yirmi dört çıkıyor? Arkadaş bunların ekoklarını ben bulmak istesem ne yazarım mesela? Sen ekok A B'yi yazmak istesen şu haliyle dörtler ortak dördü yazarsın. X ve Y ayrı ayrı X çarpı Y'yi yazarsın ve dersin ki cevap yirmi dört hocam, ekoklarını buluyoruz. Sadeleştirdim. X çarpı Y ne geldi? dört kere altıdan yirmi dört geldi. Biz X çarpı Y'yi bulduk. A artı B'nin alabileceği en büyük ve en küçük değeri istiyoruz. O zaman ben buraya değerler vereceğim artık. Diyeceğim ki buradaki X değerine göre A'lar B'ler değişecek. X bir ise Y altıdır. X olmaz, <laughs> dört olmaz, dört olmaz. X iki ise Y üçtür diyeceğim. Hocam ama Y altı değil de bir olabilir. O bizi hiç ilgilendirmez. Toplamın sonucunu X ve Y'nin yer değiştirmesi değiştirmez. Şimdi geldim A değerine. A değeri eşittir. Önce ne kabul ettik? X'i bir, Y'yi de altı kabul ettiğimiz durumu inceliyorum. A'yı üç, e, hayır A'yı üç almadık ya. A'yı bir aldık. Benim silgi yine iptal. Heh, tamamdır. dört çarpı birden dört geldi. B'nin cevabı dört çarpı altıdan yirmi dört geldi. Toplamları ne geldi? yirmi sekiz. Bak bu en büyük değerdir. Alabileceğim en büyük değeri aldım. Şu nereye kayayım? Bakayım şura gözüküyor mu? Gözüküyor ya. Bu, bu tarafa sığdıramam ki ben ya. Ben oraya sığdıramam ki ya. Sığdıramıyorum. Sonra buralara ta buralara kadar yazıyorum. Gel buraya yapalım o zaman. X eşittir kaç alalım? iki alalım. Ve Y'yi kaç alalım? Y eşittir üç alalım. Bak onu da burada yazmışız. Gel başladım ben de. A eşittir dört çarpı X'ten dört kere iki sekiz. B eşittir dört çarpı üçten nedir? on ikidir. Topladım ne geldi? otuz olur mu? yirmi geldi. yirmi de o zaman olabilecek nedir? En küçük değerdir. Ya efsane bunlar. Bu değerlerin de toplamını istiyorum ben senden. Elimizde bir yirmi sekiz var. Bir de yirmi var. Toplamları tertemiz bir kırk sekizdir. Bu sorunun cevabına kırk sekizi patlatıyorum. Günün son... Aa son sorusu bitmiş. Günün son sorusuna geçiyorum. Yine olmazsa olmaz diyeceğim bir soru tipi arkadaşlar bu. Şöyle biraz daha yaklaşmakta fayda var bence bu soruya. Şöyle sığıyor mu? Sığdı. Bu soru olmazsa olmaz bir soru tipidir. Hemen hemen açacağın her soru bankasında karşına gelecektir. Efsane güzel de bir çözüm vardır. Dikkatle dinle. A, B, C, A, B, C yine büyük ve küçükleri pozitif doğal sayılardır. Bıdı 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 eşitliği vardır. Koşulunu sağlayan üç basamaklı en küçük X doğal sayısı değil A doğal sayısı kaçtır? Bu düzeltmelerin hepsi senin P D F'te düzgün şekilde verildi, haberin olsun.
Kaçtır? A doğal sayısı. Nasıl bulacağız hocam? Hocam bunun ekok EBOB'la alakası ne? Ey güzel arkadaşım, bu soru öyle bir soru tipi ki olmazsa olmaz bir soru tipidir. Şimdi her kitapta karşılaştığımız bu soruda şuradaki katsayılara dikkat ediyorsun. A'nın önünde beş, B'nin önünde yedi, C'nin önünde on var. Burayı beş parantezine almaya çalışıyorsun. Peki nasıl alırsın? Hocam alınmaz. Biliyorum alınmaz. Ya iki çıkarırsın ya üç eklersin alınır. Doğru mudur? üç ekleyerek başlayalım ama bunlar eşitlik. Sen bir yere üç eklersen her yere üç eklemek zorundasın. üç dört daha yedi, yedi parantezine alınıyor. Her yere üç eklemek zorundasın. üç yedi daha on, on parantezine alınıyor. İşte bu soruyu yazan böyle düşündü bu soruyu. Hocam tesadüfe bak. Ne tesadüfü? Soruyu yazan öyle düşündü. O zaman diyorum ki biz bu tarafta neyi bulduk? A artı üçü bulduk. Bu tarafta artık ne var biliyor musun? beş A artı beş var. Ya ben diyorum ki onu gel beşin parantezinde yazalım. A artı bir gelir. Burada ne var? yedi B artı yedi var. Hayır hayır, orada öyle bir şey yok. yedi parantezinde B artı bir var. Geldim buraya. Burada ne var? on C artı on var. Hayır hayır. Orada on parantezinde C artı bir var. Şimdi biz buradan A değerlerini bulmaya çalışacağız. Ama nasıl bulacağız hocam? Bak buradaki A artı üç beş, beşin bir katı, yedinin bir katı, onun bir katı. Al sana ekok ebob. Yani A artı üç dediğim sayı beşin de çarpanı olacak, yedinin de çarpanı olacak, içinde onun da çarpanı olacak. Bunu sağlayan en küçük sayı hangisidir? Katı olacak. Ekokla bulunuyor. Ekokla bulacağım. beş, yedi, on. Heyecana bak bendeki. Ben duramıyorum yerinde. Sen nasıl duruyorsun? ikiye bölünen var mı? Varmış. beş, yedi, beş. beşe bölünen var mı? Var. bir, yedi, bir. yediye bölünen var mı? Var. Gitti. iki kere beş kaç? on. yedi ile çarptım kaç? yetmiş. Bakın arkadaşlar, A artı üç sayısı yetmiş olabilir. Buradan A sayısının alabileceği minimum değeri söyleyeyim ben sana, altmış yedidir. Adam bana bunu sormuyor ki. üç basamaklı en küçük abi. O zaman devam ediyorum. Bakın yetmiş, bunun katlarını almıyorum. Aman ha, yapılan en büyük hatadır. O hataya düşmüyoruz. Bendesin. Bendesin, uyuma gel. Bir sonrakine buradan gidiyoruz. Yani yetmişe bölünebilen bir sayı ya da yetmişin katlarını alıyorum. Bir sonraki katı nedir? İki katını alırım. yetmişin iki katı yetmiş değil tabii ki. yetmişin iki katı yüz kırktır. O zaman A sayısının alabileceği en küçük üç basamaklı doğal sayı kaç oldu? yüz otuz yedi oldu. Bakın daha küçük üç basamaklı sayı olamıyor. Mesela bir sonrakine baksaydım A artı üç. yetmişin üç katını alacaktım. üç kere yedi yirmi bir, iki yüz on. O zaman diyecektim ki A sayısı iki yüz yedi. Bıt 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 gidiyorum. Ama onlar beni ilgilendirmiyor. üç basamaklı en küçük A doğal sayısı. üç basamaklı en küçük A doğal sayısı yüz otuz yedidir dedim.
Ve günü noktaladım efendim. Noktalamak yetmiyor. Sen de biliyorsun ki gönder gitsin sorumuz var. Gönder gitsin sorusu ellerinizden öper arkadaşlar. Hemen geliyorsunuz bu gönder gitsin sorusunun çözümlerini aşağıya ayrıntılı bir şekilde yazıyorsun. Hayır hocam ben çözemedim diyorsan geliyorsun bana diyorsun ki hocam ben çözemedim bunu. O zaman bizi Discord'dan takip ediyorsun. Instagram'dan takip ediyorsun ama Discord'da videolu çözümümüz var. Instagram'da da fotoğraf şeklindeki çözümlerimizi gün gün takip ediyorsun. Ödevlerinizi yaptıktan sonra hashtag rehber matematik Instagram'da paylaşırsınız. Geri retweetliyorum ben de geri paylaşıyorum sizlere. Böylelikle ödevlerimizi herkese gösteriyoruz. Bitti mi? Ya hocam biter mi ya diyorsun. Ben hemen sana takvimi getiriyorum. Uf, bayağı sıcak, bayağı terledim bugün. Altıncı günün de sonuna geldik. Pardon, yedinci günün de birinci dersinin sonuna geldik. Ekok, EBOB ve EKOK EBOB problemleri bir diyorum. Tikimi atıyorum. İkinci ders için. Seni tekrar bu masanın başında bekliyorum ama sen ne yapıyorsun? Önce gidiyorsun. Buradan yedinci günün gönder gelsin. Soru avcısını çözüyorsun. ÖSYM sorarı bekliyorsun onu ikinci dersten itibaren. Türkçe derslerini, Türkçe ödevlerini ben olsam senin yerinde sabahtan bitiririm, öyle geliyorum. Anlaştık mı? Anlaştık. Bu kitabı da kaldırdım. Ödevleri de yaptık yedinci günü maşallah. Bir sonraki derste görüşelim.